Sonrasında ciddi bir hareketlilik beklemiyorum.
Türkiye Başbakan Ahmet Davutoğlu Ukrayna'ya giderken uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı.
Ve tabii P K K da bugün yani aynı şey itibariyle
Davutoğlu bir gazetecinin P Y D ve Y P G'nin Azez çevresindeki hareketliliğine ilişkin sorusuna şu anda Y P G unsurları Azez'den uzaklaştırıldı. Azez'e yaklaşırlarsa en şiddetli tepkiyi görürler. Azez'in düşmesine izin vermeyeceğiz yanıtını verdi.
vallahi geri adım geri adım atmayacağız demesinin bir anlamı yok. Geri adım attılar. Şu anda Azez civarında Y P G unsurları Azez civarından uzaklaştırıldı. Azez'e yaklaşırlarsa en şiddetli tepki görürler. Azez'in düşmesine izin vermeyeceğiz. Yani bunu çok net bütün dünya bilmeli. Havaalanı konusunda da bu havaalanının Türkiye veya ılımlı muhalefete karşı kullanılmasına izin vermeyeceğiz. Çekinmezlerse o havaalanı kullanılmaz hale gelecek. Bunu ben Biden'a da söyledim. Kamışlı'da olan gelişmeleri takip ettikten sonra Y P G şeyde, Azaz'da efendim Tel Abyad'da olanları takip ettikten sonra bu anlamda tabii Salih Müslim'in e, açık, açıklamaları, bu e, kişinin açıklamalarının bir anlamı yok. Eğer Türkiye'nin müdahalesi olmamış ve bizim uyarılarımız olmamış olsaydı şu anda Tel Rıfat ile Azez'i ele geçirmiş olacaklardı. Azez'e bir buçuk kilometre yaklaştıkları için biz uyardık. Sıkıntı şurada. Türkiye'nin uyarılarını vaktinde dikkate alanlar hata yapmıyorlar. Biz Rusya'yı da kaç kez uyardık. Yapmayın, sınırımıza yaklaşmayın, ihlal etmeyin. Ve sonuçta bu uyarıları dinlemedikleri için bu gelişme oldu. Aynı şekilde Y P G'yi de uyardık. Fırat'ın doğusuna geç, batısına geçmeyeceksiniz. Azaz'a da yaklaşmayacaksınız. Şimdi uyarıyoruz. Yaklaşmayacaklar. Azaz'ı bu anlamda. Çünkü dün Sayın Merkel'le de görüşmede ele aldık. O da tamamıyla kanaatimizi ve kaygımızı paylaşıyor. Bugün Azaz ve Halep üzerindeki baskının sebebi Türkiye'ye dönük yüz binlerce yeni göç akını olması ve Türkiye üzerinden Avrupa'nın da Türkiye'nin de bu göç akınları üzerinden baskı altında tutulması. Bu sadece Türkiye'ye dönük bir hamle değildir. Bu Ukrayna konusunda Avrupa Birliği ile problem yaşayan Avrupa, Rusya'nın Avrupa'ya dönük bir hamlesidir. Açık ve net söylüyorum. Ve Sayın Merkel de bu konuda aynı fikire sahibiz. Yani Ukrayna üzerinden Avrupa'ya, Suriye üzerinden Türkiye'ye yönelik bir hamle ama iki, onun için son dönemde Türkiye ile Avrupa Birliği'nin kaygıları ve politikalarında ciddi bir yakınlaşma var. Çünkü biliyoruz ki biz Ukrayna'da da Suriye'de de hamleler aynı anda hem Türkiye'ye hem Avrupa'ya dönük hamleler.